Merhabalar herkese. Bugün interview setteki combinations sorusunun çözümünü yapacağız sizlerle beraber. Bu sorumuzu öncelikle tanıyaraktan başlayalım. Sorumuzda bize ilk satırda iki tane integer değeri veriyor. Integer değerlerinin ilki bir sonraki satırda vereceği listenin uzunluğunu, ikinci değerse bizim paralarımızı, ileride vereceği paraları toplayarak ulaşmamızı istediği değeri temsil ediyor. İkinci satırda ise bize ilk satırda verdiği n değeri kadar aslında para veriyor ve bu paraların her birinin kendi içerisinde değeri var. Bu paraları biz sınırsız olarak kullanabiliyoruz ve sınırsız olarak kullanarak hedef değerimize kaç farklı biçimde ulaşabileceğimizi ve bu ulaştığımız biçimlerin neler olduğunu print etmemizi söylüyor. Constraint'lere baktığımız zaman yirmi taneden fazla paramız olmayacağını görüyoruz ve paraların değerlerinin de yüz olduğunu görüyoruz. Bize bunun verdiği ipucu ise şu aslında. Biz hemen hemen bütün ihtimalleri tek tek deneme hakkına sahibiz. Nasıl deniyoruz? Recursive bir yaklaşım deneyeceğiz. Recursive yaklaşımda şunu yapacağız aslında. Bir parayı aldıktan sonra bu paranın kullanıldığı ve target değerine çıkartıldığı versiyonu tekrardan çağıracağız ve biz bunu sürekli olarak devam ettirdiğimiz sürece sıfıra ulaştığımız anda biz önceki eklediğimiz değerlerin bu target'a ulaştığını bileceğiz. Bu target'a ulaştığını bildikten sonra da printlemek istediğimiz listeye bunu eklemiş olacağız. İmplementasyon üzerinden gösterirsem daha kolay olur diye tahmin ediyorum. Öncelikle biz burada inputlarımızı alıyoruz. Target değerimizi ve n değerimizi. Ondan sonra paralarımızın değerlerini içeren listeyi input olarak alıyoruz. Bunu aldıktan sonra da bir sort diyoruz. Neden sort diyoruz? Çünkü bizden bu işlemi, printleme işlemini burada gördüğünüz üzere küçükten büyüğe yapmamızı istemiş. Küçükten büyüğe yapmak için de sortlamak mantıklı. Ondan sonra buradaki değerlerimizi hepsini bir solve fonksiyonuna sokmaya başlayacağız. Solve fonksiyonu recursive olarak çağıracağımız fonksiyon aslında. Biz burada ne yapmaya başlıyoruz? Base case'leri az sonra açıklarım zaten. Base case'lerin haricinde biz her bir para için aslında tek tek fonksiyonu çağırmaya çalışıyoruz. Ve çağırırken şunu yapmaya çalışıyoruz. Örneğin buradaki örneğimizde bizim iki, üç ve beş paralarımız var. yediye ulaşmaya çalışıyoruz. yediye ulaşmaya çalışırken de iki parasını almaya başlıyoruz. iki parasını aldığımız zaman kalan paralarla oluşturmak istediğimiz şey aslında beş değeri olacak. Buradaki target değerini çıkarmamızın sebebi bu. Target değerinden bizim o anki paramızın değerini çıkardığımız zaman beşe ulaşmamızı isteyen daha küçük bir fonksiyon çağırmış oluyoruz. Ayrıyeten geriye yönelik hesap yapmak istemediğimiz için, örneğin üçü çağırdıktan sonra tekrar ikilerle hesap yapmak istemediğimizden dolayı i'den devam eden bir şekilde array'imizi yeniden recursive fonksiyon içerisine sokuyoruz. Bunu yapmamızın tek sebebi aslında duplicate value'lardan kurtulmak ve bu value'ları yazdırırken bahsettiğim gibi küçükten büyüğe olacak şekilde yazdırmak. Ayrıyeten bir önceki path'i devam ettirmemiz lazım. Nasıl devam ettirmemiz lazım? Şöyle, eğer ki biz ikiyi kullandıysak küçük fonksiyonumuzda aslında ikinin olacağını biliyoruz ve bunu ekleme yaparaktan devam ediyoruz. iki üçü kullandıysak biz bir sonraki fonksiyonumuzda iki üç üçün yanına bir üç, beş, iki artık ne eklememiz gerekiyorsa ekleyeceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla bunu biz base case olarak alabiliriz. Base value olarak alabiliriz. Peki biz bu fonksiyonu ne zaman geri döndürmeye çalışıyoruz? Biliyorsunuz recursive fonksiyonlar kendi içerisinde daha küçük parçaları çağıra çağıra ilerliyor ve bu en küçük parçaya ulaştığı zaman, bir base case'e ulaştığı zaman yukarıya doğru feedback vere vere büyük bir sonuç oluşturmaya başlıyor. Burada gördüğümüz şey de her bir para için bütün ihtimalleri tek tek çağırdığını, dallanarak aşağı inen, ondan sonra geriye doğru cevabımızı ileten bir sistem olduğunu görüyoruz. Base case'imiz de şu. Biz rastgele bütün paraları denediğimiz için target value'yu eskaza geçebiliriz ya tam target value'ya ulaşabiliriz. Target value'ya zaten ulaşmadığımız zaman biz burada fonksiyonumuzun daha küçük bir parçasını çağırmamız gerektiğini biliyoruz. Target value'dan daha küçük bir değer oluşturursak eğer, yani şuradaki ne şuradaki fonksiyon bize negatif bir değer verirse, mesela şu aşağıda göreceğiniz üzere örneğin iki, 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 dört tane iki topladığımız zaman sekiz oluşuyor. Hedef değerimiz yedi idi. Çok büyük bir değer oluşturduğumuz zaman hiçbir şey döndürmemesini istiyoruz. Çünkü bu bizim çözümlerimizden biri değil. Ancak şuradaki gibi mesela tam bulacağımız, tam sıfıra ulaştığımız bir değer bulduğumuz zamansa bunun bir cevap olduğunu biliyoruz ve en başta tuttuğumuz listeye bunu ekleyerekten bunu cevaplar listesine eklemiş oluyoruz. Aşağıya bu fonksiyonun verdiğimiz örneklerde nasıl çalıştığını az buçuk tahayyül edebilmemiz adına birkaç tane adımını yazdım. En başta biz iki ile başlıyoruz. Listemiz iki, üç, beş olarak devam ediyor. iki eklediğimiz bir listeyi sol fonksiyonu içerisine sokuyoruz. Ondan sonra bu daha küçük parça olarak yanına bir tane daha eleman ekliyor. iki, iki. Hala biz target value'muzdan daha küçüğüz. Dolayısıyla eklemeye devam edeceğiz. iki, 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 üç tane ikiyi eklemiş oluyor. Hala küçüğüz. Toplam altı olduğu için yanına eklemeye başlıyor. Dördüncü ikiyi eklediği zaman sekiz oluşmuş oluyor. Haliyle target value'su sıfırdan küçüğe düştüğü için hiçbir şey döndürmüyor. Yanına üç ekliyor, olmuyor. beş ekliyor, yine olmuyor ve dolayısıyla bu üç fonksiyonu da aslında for döngüsüne çağırdığı için üç tane ikiden sonra bir üst fonksiyona döndürmüş oluyor. Döndürdüğü zaman ne oluyor? iki, iki değerine geri döndük. iki, iki değeri az önce üçüncü iki, üçüncü iki parasını çağırmıştı. Bu sefer üç parasını çağırıyor. iki, iki, üç değerini alıyoruz. Target value'su yedi eşittir yedi olduğu için aslında bunu path olarak bize geri döndürüyor ve fonksiyonumuz recursive olarak çağırmaya devam ediyor. iki, ikinin yanına beş ekliyor. Target value'su negatif olduğu için bize hiçbir şey döndürmüyor. Ondan sonra bir üstteki fonksiyonumuza tekrardan dönüyor. iki, iki fonksiyonlarının hepsini tanımladık. Artık ikinin yanına ikinci defa iki parasını çağırmak yerine üçüncü defa iki çağırdığı versiyona geçiyoruz. Yanına üçü çağırıyor, beşi çağırıyor. Bu sefer ikiyi çağırmıyor. Neden? Şuradaki array değerimizi i'ninci elementten sonraki değerler için çalıştırıyorduk. Dolayısıyla iki, üç, üç, iki, üç, beş çalıştırıyor ve bu şekilde bütün fonksiyonları aslında Brute force'a yakın biçimde deneyerekten bizim doğru olan değerleri kontrol etmemizi sağlıyor ve doğru olan değerleri liste olarak bize geri döndürüyor. En sonunda da eğer ki bizim listemiz boşsa eksi bir döndürmemizi istediği için, soruda böyle istediği için eksi bir printliyor. Değilse de bütün değerleri aslında satır ve satır olarak printlemeye başlıyor. Ve soruyu bu şekilde çözmüş oluyoruz. Zaten burada alıp görebileceğiniz üzere soruyu alıp da submit dediğimiz zaman da geçtiğini görüyoruz. Kompleksite açısından çok büyük bir sıkıntımız olmadığını söylemiştik zaten. yirmi tane paramız olduğu için. Haliyle bu testlerin geçtiğini görebiliyoruz. Bekliyorum hemen. Bu şekilde soruyu çözebiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.